Sikeyim. Neyse. Um, parfüm düştü. Neyse arkadaşlar, ben Vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu videoda şu an gülersem ölerim diye bir kanal açtık biz. Buraya komik videolar atıyorsunuz ve ben güleceğim. Sikseniz gülmem bu arada. Gerçekten ben kendimi tuttum mu hayatta gülmüyorum. Ama beni güldüreni private serverımızda tam beş B G L vereceğiz. Yani beş yüz diamond lock vereceğiz. Böyle bir şeyin olması imkansız. Ama hadi bir şansınız deneyin. Burada bir sürü video atmışlar. Hepsini tek tek izleyeceğim. Bakalım abi hangisine güleceğiz ama hiçbirine güleceğimi sanmıyorum. Açıklamadan private serverımıza gelebilirsiniz. Geldikten sonra burada private gir kanalı var. Burada zaten nasıl gireceğinizin tüm detaylarını öğrenirsiniz. Bu kadar yani, evet. Ayrıyeten yetki vesaire alırsanız da benim için iyi olur yani. Neyse arkadaşlar, başlıyorum. Hadi bismillah, durun. Peki. Peki. Aga bak şöyle bir şey söyleyeyim bu arada size öncesinde. Yani bu gülmek sayılmaz. Gülmek kahkaha atmak oluyor. Bu komik değildi ama zencinin dans etmesi güldürebilirdi yani. Azıcık komiklik vardı sanki gibime geldi.
Ne? Allah'ın lan.
Kedi tatlıymış ya. Daha komik yapılabilirdi.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara ara ara.
Bakın arkadaşlar, ben bu tarz şeylerden cidden nefret ediyorum. Benim gözümde bu çocuk ne biliyor musunuz? Hani böyle sokakta zorla çocuklara dilencilik yaptırılır ya. Ben aynı bunun gibi görüyorum. Bu insanlar çocuklarını kullanarak para kazanmaya çalışıyor. Ve çocukları ileride bunu izleyince çok pişman olacak. Çok büyük depresyonlara girecek, travması olacak belki bununla ilgili. O yüzden çok yanlış bir şey. Nefret ediyorum bu tarz videolardan. Yani bunlara güleceğimi sanmayın. Hepsinin anasını sikeyim böyle yapanların. Kusura bakmayın.
Ara sanki en dipteyim çıkar.
Yani cidden yazık, bu çocuk tacizi bu arada gerçekten. Şikayet edin bana açanıza.
Müsaade aldın mı oğlum?
Osurmak için. Osurabilir miyim? Osuramazsın.
İsmin çok farklı. Kim koymuş?
Ananı sikeyim.
Annen yaşasaydı seni ne
Oğlum az yavaş yapsam ben güleceğim belki. Bir anda atlıyorsun. Bak azıcık tebessüm eder gibi oldum. Ama geçti. Onu da söyleyeyim.
olarak görmek isterdi?
Profesyonel otuz bir G.
iki sıfır. Peki sen ne olmak isterdin?
Ayak bakım uzmanı falan desene. Mutlu.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Neden peki?
Kaplumbağa deden.
Kibir.
Ya oğlum bu kadar uzun videoyu ben ne izleyeceğim amına koyayım ya.
Bu ne acaba? Ne lan bu? Başlamıyor. Neyse başlayınca. Ha. <clears throat> Minecraft hiç oynamadım. Ya oynadım da hiç ciddi oynamadım. Çok bir şey bilmiyorum abi. Onu da söyleyeyim abi. Ben genelde oyun oynayan birisiyim de. Yok anlamıyorum ya vallahi. Bu adam kim onu da bilmiyorum ya. Kusura bakma. Şu an bir şey test etmem lazım.
Üzülme anla artık, belki de huzur.
Tamam. Ha şu videoyu izleyeceğiz, durun.
Üzülme
Ya anla artık belki de huzurlu olursun, zaman dursun diyor. Bu adamlar çıplak herhalde. Aa yapmayın. O bu videonun ilerisi kötü. Abi bu adam her yani ama neyse. Anlıyor artık şu an anime boş bir şey, onun yerine K-pop dinlemek daha zevkli by the way bla bla bla. Bu adam komik bu arada, gerçekten komik ama gülmedim. Sadece tebessüm.
Neden bu kadar ciddisin? Bak bir varım, bir yokum.
Evet, LoL'ü biliyorum ama daha komik yapabilirdiniz hocam bunu yani bence tabii. A R T'ye. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz yarabbim.
Etrafta her şey savruldu.
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
E, aynen.
Aynen.
Yandı.
Bu videonun ne olduğunu biliyorum. Serdar! Aa! Biliyordum. <coughs> Aga Enes Batur'un bu arada hangi okulda okuduğunu biliyor muydunuz lisede? Final Akademi Anadolu Lisesi Antalya'da ve ben oradan mezunum, bu sene mezun oldum. Ve bizim karşı sınıfımızda B sınıfında Enes Batur'un kardeşi vardı. Toygu'ydu ismi. Ki ben onun arkadaşım hala. Onu da bilin istedim yani. Öyle.
Let me show you how to survive a wolf attack. Okay, so you're in the woods and a wolf appears. That's fine. Play dead. As soon as it gets close enough, choke it with your legs.
Bakalım ne çıkacak.
Once it passes out unconscious, the other wolf should show up. Don't panic. Pick up the wolf that you choked out and begin to slam it into the other wolves until they are all dealt with. It's literally that easy.
Peki. Tamam.
Peki çok sorun. Evet, boşuna almışsınız sanırım. Hayır, atladı. Bu arada gülüşün kahkahası değildi. Bu ne? Çok çük düzeltme mini onarım merkezi. Enteresan. Bir dakika, bir şey şu, şu e, tamam tamam, benim sesim daha fazla geliyor. Herhalde ya. Aa, bu gerçekten çok acı bir şey ya. Bunu cidden yaşayan vardır ve ben bunlardan birisiyim. O yüzden uyuyorum amına koyayım. Uyurken babamın konuşmasını diyorum. Neyse. Şimdi buna bakalım. Birazcık daha yavaş yap videoyu. Bak anlayasıya zaten video bitiyor, anladın mı? Neyse şunda kaldık abi. Au, ben bu videoyu görmüştüm Instagram'da daha dün. Dün Instagram'da gördüm ben bu videoyu. Dayı atlıyor dayı. Aga bence bu dayı değil bu arada ha. Genç birisi. Maske filan taktı herhalde. Bu birisi hani yaşlı taklidi yapıyor bence. Bu videoyu biliyorum. Komik değil bu arada. Hiç gram komik değil. Oh. Gözlüklerini düzeltmiyor bence. Orada yüzünü düzeltiyor. Çünkü yeni bir yüz takmış ona. Yaşlı herhalde, bilmiyorum. Ya genç normalde. Um, son video. Video sekiz dakika olmuş. Ve ben hiç kesmeden bunu yayınlayacağım abi. Ki anlarsınız siz de kurgu olmadığını yani arkada gülmedim, merak etmeyin arkadaşlar. Güldüğüm yerleri kesmedim. Direkt orijinal yayınlıyorum. Cidden arkada bunu çalıyor lan. Bir dakika, burası Türkiye mi acaba? Bence Türkiye olabilir burası. Akaretler falan olabilir. Çünkü benziyor biraz. Efe kardeşimle biz Akaretlere gitmiştik de geçen, benziyor biraz. Um, <clears throat> başka video yok bu arada. Hepsini izledim. Atılan tüm video... Bir tek şu biraz beni güldürecek gibi oldu. Çok zorlandım. Bir daha izleyelim. Bakayım zorlanacak mı? Bu cidden güzel bir video. Bu gerçekten güzel bir video ve fark ettim, tebessüm ettim azıcık. Azıcık, azıcık şöyle oldum ama o kadar. Gülmedim yani. Çünkü bu çok güzel. Güzel. Hayır, gerçekten çok güzel bir video. Ben bu adama ben bu adama vereceğim abi. <laughs> Ben bu adama veriyorum ya. Cidden bu, <laughs> bu video çok komik. Ben artık gülebilirim. Bu video çok komik abi. beş yüz T L. Bu, bu video gerçekten komik amına koyayım. Tamam aga. Yani <laughs> ama kendimi güzel tutuyorum bu gülme konusunda. Yani bir, herkese Love is love. Arkadaşlar video buraya kadar. Um, yani hiç gülmedim, bir tane güldüm. Onda da yazık olmasın diye verdim. O kadar yani. Ee, gelebilirsiniz. Bakın şurada ben size hemen sistemlerimizi göstereyim arkadaşlar. Burada Private bir kanalına geldiğiniz zaman buraya katılıyorsunuz. Ve burada Windows, iOS, Android'den nasıl gireceğinizi öğreniyorsunuz. Ardından yetki almak isterseniz şuralara bakıyorsunuz zaten. Ve rol özelliklerimizi burada yazıyor. Yetki alanların çok büyük ayrıcalıkları oluyor. Öyle yani arkadaşlar. Item satışta da e, diğer D L'mizde falan böyle her, her şeyin fiyatı var burada arkadaşlar. Burada kontrol edip satın alırsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Onun haricinde yani World View var. Bu ne demek? Siz güzel Word tasarlarsanız eğer. Oha! Neyse. Böyle güzel Word'ler tasarlarsanız birinciye bakın neler veriyoruz. Bak bak bak. Birinciye üç B G L ve moderatör, ikinciye bir B G L ve V I P, üçüncüye de direkt elli D L veriyoruz ve her katılana da on D L veriyoruz emek verdiği için. Ve böyle böyle bir sürü şeyimiz var. Burada custom <clears throat> Evet, koronayı yeni atlattım ya. Biraz boğazım <laughs> iyi değil. Ee, burada da custom itemlarımız var. Bunlar hepsi oyuna eklenecekler. Update kanalında zaten yazıyor neler ekleneceği. Bu kadar arkadaşlar video. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Aa! Like attın lan.
Nobody cares about when you do that and there's like muscles there. Nobody cares about that.
No.
yetmiş beş Euro kadar satıyorum.
Abi, Private server'da yetki almak istiyorum ama param yok. Yetki verir misin acaba?
Yo.